İstanbul Büyükçekmece'de Rabia Altun çalıştığı iş yerinde kalabalık bir grup tarafından darp edildi, dişleri kırıldı. Saldırganlar adli kontrol şartıyla serbest kaldı. 18 yaşındaki bir genç kız korkusundan işe ve okula gidemediğini söylüyor.
18 yaşındaki Rabia Altun çalıştığı dükkanda kalabalık bir grubun saldırısına uğradı. Önce tehdit edildi, ardından yumruklandı. Araya girmeye çalışanlar da oldu. Tüm bu yaşananların ardından dişleri kırıldı. Gruptakiler arasında Altun'un arkadaşının sevgilisi de vardı.
Kardeşimin ismini mesajlarda geçirdiğim için kıskanıyormuş. Bu yüzden üstüme yürüdü. İşte bir daha geçirmeyeceksin gibisinden. Sonra tehdit falan etmeye başladı. Küfürler etti. Abimin arkadaşı dışarıdan geldi. Sadece 3-4 kişi hani çıkartmaya çalıştılar. Ben kapının girişindeyken bir kişi kalıp beni dolaba ittirip bir anda yumruklamaya başladı. Dolaba falan kafamı çarptım. Ondan sonra dişlerim kırıldı.
Genç kızın İstanbul Büyükçekmece'de şiddet gördüğü anlar güvenlik kamerasına yansıdı. Yumruklu saldırıda bulunan adam böyle görüntülendi. Ancak saldırganlar adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Hala üstüme yürümeye falan devam ettiler. Hani kamera kayıtları olmasına rağmen serbest kaldılar. Denetimli serbestlik. Hani olan benim dişlerim oldu. Korkuyorum ve psikolojim gerçekten çok bozuldu. Artık böyle hani gerçekten kendime bakamıyorum aynada, utanıyorum. Yani ne bileyim çok rahatsız oluyorum, üzülüyorum.
Anne Hanife Altun da zanlıların en ağır cezayı almasını beklediğini söyledi.
10 tane erkek bir kızı dövmeye geliyor. Bu kızın bütün hayatı mahvoldu. Ben babasız çocuklarımı büyüttüm. Benim gücüm yok mu şimdi bu dişleri de yapayım? Benim kızımın bu psikolojik durumunu mu halledeyim? Dişlerini mi halledeyim? Okula gidemiyor, onu mu halledeyim? 2 gecedir bu olay olmuş, sabaha kadar çığlık atıyor bu çocuk uykuda. Ben gidiyorum başında ağlıyorum.